Ne konuştunuz bu saate kadar? Niye söylemiyorsunuz kızım? Niye saklıyorsunuz?
Sabah anlatırım ne olur, çok yorgunum anne.
Abin nerede söylemiyor? Neler oluyor Menekşe?
Kız yorgunum diyor Süheyla, bırak. Işığı da kapat, gözüme giriyor.
Tamam anne, tamam tamam.
Babam gelsin ağır konuşacağım bak gör. Rezil etti bizi adam. Namus namus dedi, başımızın etini yedi, sonra gitti Halil'e avuç açtı. Bu yapılır mı be? Bu kadar küçülür mü insan? Elin adamının gözünün içine baka baka evlat harcanır mı? Onun için bunca yaptıklarımdan sonra.
Paranın değil, Helga'nın uğruna hepimizi harcadı. Onu yedirmek için yaptı. Yolda rastladım bu gece. Gelmiş kadın. Beraberlerdi.
Nasıl? O kadın burada mı?
Burada ya.
Yusuf!
Anne?
O Allah'ın cezası buraya da mı yetişti?
Yok, yok anne.
Yalan söyleme, söyleme, duydum. Gelmiş işte, duramamış oralarda. Onun koynunda yine değil mi?
Süheyla.
Allah cezalarını versin.
Anne ne oldu?
Dostunuda getirmiş buraya. Onu da getirmiş.
Tüh rezil.
Geldi.
Anne, anne!
Dur kızım.
Ne oluyor? Yetiştirdi mi? Ne oldu? Başın göğe erdi mi?
Artık bu evde yerin yok. Nereden geldiysen oraya git. Hadi yallah.
Çekil be!
Defol! Defol!
Ulan!
Baba yeter. Yeter bizimle oynadığın. Dur bir yerde artık.
Ulan senin de...
Bırak! Yeter! Çek git. Uğraşma çocuklarımla. Düş yakalarından.
Senin de, çocukların da Allah hepinizin cezasını versin.
Selamen kavle. Kes sesini.
Git Hasan git. Artık senin yerin yok bu evde. Git. Yanına yakışırsın sen ancak.
Bizi rahat bırak.
Nankörler. Babanızım lan ben sizin. Doğduğunuz günden beri sırtımda taşıyorum sizi. Kanımı iliğimi kuruttunuz. Ömrümü yediniz ulan. Haram olsun. Adam olduğunuzda beni evimden kovuyorsunuz ha. Gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Ama o dükkandan içeri adımınızı atarsanız bacaklarınızı kırarım sizin. Anlıyor musunuz? Bacaklarınızı kırarım. Aç kalın. Sürünün de aklınız başınıza gelsin. Nankör itler.
Kim aldı lan parayı? Şimdi yaktım sizi. Hangi namussuz çaldı ha? Çıkarın parayı. Öldürürüm sizi, çıkarın.
Öldürürsün de sen para için her şeyi yaparsın.
Sen aldın değil mi cadı? Sen aldın.
Dokunma anneme. Parayı...
Ben aldım. Ben aldım, Halil'e geri verdim. Hadi baba git yoluna. Bizim satılık kızımız yok.
Benim de senin gibi bir evladım yok. Hadi.
Geberin gidin inşallah.
Ağlama anneciğim ne olur.
Tamam üzülme. Bakarız başımızın çaresine. Seni ona muhtaç etmeyiz.
Aslan gibi oğullarım var. Yanındayız bak. Elimiz ekmek tutuyor çok şükür.
Hı.
Annemizi aç açık bırakmayız.
Ben de çalışacağım zaten.
Aç mezarı yok yavrum. Derdim para pul değil. Ben onu karalık ettim bunca sene. Üç evlat verdim. Senelerce dayağını yedim, çilesini çektim. O gitti o kadınla.
Tamam anne ya. Tamam yeter çektiğin. Bitti artık.
Yuvam yıkıldı sonunda, yuvam.
Benimki.
Kadir'im, Kadir'im.
Efendim.
Aramadım, merak ettim. Ne oldu?
Yok bir şey. Ee, yani önemli değil, merak etme.
Gelirsin diye bekledim. Gelecek misin?
Evdeyim şimdi. Ee, yarın gelirim artık.
Hı? Tamam o zaman, iyi geceler.
Sana da. Ha Lale. Telefonu kapat.
Olur.
Yarın yeni bir kart alır, numaranı değiştiririz, tamam mı?
<laughs> Tamam. Hadi öptüm.
Ben de.